Bayburt Haber nokta com halkın nabzını tutmaya devam ediyor. Bugün Ermenistan'ın Azerbaycan'a düzenlemiş olduğu saldırı hakkında halkımızın görüşlerini alacağız. Ermenistan'ın Azerbaycan köylerine düzenlemiş olduğu saldırı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani gecikmiş bir operasyon yani biz bunu aslında daha erken yapmış olsaydık daha iyi olurdu yani. Ermenistan harbiden bela, bela yani Türk ulusuna bir bela yani.
Peki efendim, yıllardır süren Karabağ sorunu hakkında söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Karabağ bizim hakkımız, ezelinden hakkımız yani orası bizim toprağımız, ata yurdu.
Vallahi Ermenilerin zaten Ermeni olduğu belli. Hainler yani Azerbaycan yani Azerbaycan'dan ne istiyorlar? Topraklarını niye alıyorlar Azerbaycan'ı? Haksızlık yapıyorlar. Yani kesinlikle Azerbaycan'ın hakkı oralar. Yani sivilleri, çocukları vurmayla ne anlıyorlar? Ermeni bunlar yani kesinlikle. Bir de Ermeni yasası çıkartıyor Avrupa ülkeleri. Ne diye çıkartıyorlar bu yasayı? Neyi istiyorlar yani? Kendilerini gör, yaptıklarını görmüyorlar mı? Karabağ e, Azerbaycan'ındır. Yani başka onun sınırında zaten onundur. Ezelinden beri otuz yıldır bu Avrupa ülkeleri neredeydi? Niye seslerini çıkartmıyorlar da şimdi sesler çıktı? Zaten Ermenistan'ın gücü, vurmaya gücü yok da aldığı destekler var. Rusya, İsrail, Almanya, Fransa bunlardan destek alarak, Amerika'dan destek alarak vuruyor. Bu neyle vuracak yani? Yani burada çok Ermeniler haksızlık yapıyor Azerbaycan kardeşlerimize, sonuna kadar destekleyeceğiz onları. Yani ölüm ise ölüm. Yani bu iki devlet bir millettir. Her zaman onlar bize nasıl destek verdiyseler biz de onlara vereceğiz. Ver, vermek zorundayız. Biz onlarla kardeşiz. Müslüman ülkeyiz biz. Müslüman Müslüman devlete yardım etmek zorundayız. Ermeniler birbirlerine nasıl yardım kafirleri diyor. Biz de etmek zorundayız.
Zaten bizim Bayburt'un geçmişi olarak Ermenilerden zulüm gördüğümüz için onların nasıl bir cani varlık olduklarını az çok biliyoruz. Gerçekten de yaptıkları ulusa aykırı, kanuna, adalete aykırı olan bir davranış. Devlet politikasına aykırı olan bir davranış. Bizim de desteğimizin sonuna kadar vermemiz gerekiyor. Yani ben şu anda gönüllü asker olarak alsalar ben çıkar giderim Azerbaycan'a. Gerçekten de bizim atalarımız onlardan çok çekti. Burada taş mağazalarında gaz töküp yakıldı benim atalarım. Azerbaycan'ın tutumunu gayet doğru buluyorum. Daha da fazlası yapılması gerekiyor. Karabağ bizim. Karabağ biz onlara verme niyetinde değiliz. Azerbaycan almasa bile biz alırız. Karabağ onların kesinlikle hakkı değil. Biz oraları kanla aldık. Kan dökerek alındı Karabağ. Yani bugün onlara böyle kolay bir şekilde verileceğini hiç sanmasınlar. Türkiye de desteğiyle elbet Karabağ alacaktır.
Olabildiğince geçmiş dönemden bugüne Ermenistan'ın şımarık tavırlarının devamıydı bu. Ama bu bir imkandı. Azerbaycan için de, Azerbaycan'da demeyelim çünkü Ermenistan'ın kendi lehçesinde dahi Azerbaycan diye bir kelime olmadığı, Türk diye ifade ettikleri bir ortamda Azerbaycan Türk'ü diyelim. Azerbaycan için de büyük bir imkandı. Bunu değerlendiriyor. Öyle zannediyorum inşallah otuz yıllık E, yaşadıkları sıkıntıları bu şekliyle taçlandıracaklar diye düşünüyorum. E, Karabağ'la ilgili süreç de aynı şekliyle e, devam edeceği kanaatindeyim. Yani bu sıkıntının son bulabilmesi adına Azerbaycan'ın eline ciddi anlamda bir güç, e, Azerbaycan Türklerinin eline ciddi anlamda bir güç geçmiştir. E, bunu değerlendirerek otuz yıl önce kaybetmiş oldukları toprakları almak ve bunun üzerinden acılarını dindirecekleri kanaatindeyim. Biz Türk milleti olarak Azerbaycan'ın Türklerinin yanında olmaktan şeref duyduğumuzu ifade ediyoruz. Bugün için belki asker olarak ihtiyaçları olmamış olsa da, çünkü Türk milletinin Azerisi olmaz, söz konusu askerlikse hepsi orada olur. Ama e, silah bakımından ve onun ötesindeki bütün ihtiyaçlarının Türkiye tarafından karşılanıyor olmasından e, mutlu olduğumuzu ve bu anlamda sonuna kadar yanlarında olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Vallahi Ermenistan çok büyük bir yanlış yapıyor. Yıllardır kendi kendine, yani Ermenistan'ın Azerbaycan'a, Karabağ'a yaptığı zulmü bütün dünya maalesef seyrediyor. Bir tek Türkiye Cumhuriyeti iki devlet tek millet olarak Sayın Cumhurbaşkanımız ısrarla söylüyor. Her zaman arkasındayız. Yaptıkları yanlarına kalmayacak inşallah.
Ermenilerin tarihi süreç içerisinde zaten sürekli olarak tarih boyunca bizim Türk milletine yapmış olduğu hain saldırılardan bir tanesidir. Çok görmemek lazım yani, bunların tinetinde o var.
Yani devamlı yaptığı bir şey, devamlı emperyalist olarak düşüncesi, daha doğrusu kendi düşüncesi değil, dünyanın diğer güçlerinin, yani bin dokuz yüz on sekizde Bayburt'ta yaşanan olayın bir benzeri. Büyük güçlerin onları kışkırtması, yoksa Ermenistan'ın çapı yetmez buna yani. Karabağ Türk yurdudur. Hatta Erivan Türk yurdudur. Yani Ermenistan oraya bir proje devlet olarak kurulmuştur. Türkiye ile Kafkasya'nın arasında bir engel oluşturmak için, direkt bağını kesmek için. Aradaki bağı koparırsan Türk Birliği oluşmaz.
Şimdi Azerbaycan bizim kardeşimiz birincilikle. Bunların e, karşı tarafın tavırları da tabii Rusya, Amerika, Fransızlar desteklediği için aslında Ermenistan'ın fazla bir gücü olmadığını herkes biliyor ama destekçilerin fazla olması onlara cesaret veriyor. Tabii bizim Müslümanlar da tam tersi. Sadece Türkiye destek veriyor buna. İşte Arabistan olsun veya öbür diğer Müslüman ülkeler olsun. Bunların çok bir faydası da olmadı, zararı var bize. Yine Türkiye bence yine Azerbaycan'ın yanında olmada büyük faydası var. İnşallah muvaffak olurlar. Yani ne diyelim?
Azerbaycan Türkiye'ye kardeştir. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Yani Ermenistan hiçbir şey yapamaz. Haksızlar. Allah'ından bulsunlar abi.
Azerbaycan e, bu son dönemlerde doksanlı yıllardan itibaren Türkiye'nin desteğiyle güçlenmeye başladığını hissedenler bazı küresel güçler, E, Azerbaycan'ın onlara ve Türkiye ile birlikte daha çok zararı olacağını düşündükleri için bir taraftan bizleri, yani hem Türkiye hem Azerbaycan birbirine olan sarsılmaz bütünlüğünü engellemek için yapılan saldırı, saldırılardır mesela. Örnek olarak mesela Karabağ'ın işgali diyelim. Karabağ'ın işgalinde mesela Türkiye ile Nahçıvan, Azerbaycan arasında olan bağlantıyı mesela doksanlı yıllarda tahminim hatırlayabildiğim kadarıyla o dönemlerde yaptıkları saldırıyla zaten bizim olan bağlantı kesildi o arayla. Bunları iyi değerlendirmek lazım. Yani bunları iyi düşünmek lazım. Tarihimize bir dönüp bakarsak bizim o bağlantımız o devam, e, devam etmiş olsaydı bugün Azerbaycan'la Türkiye'nin çok daha farklı yerlerde olacağını düşünüyorum.
Azerbaycan topraklarına saldırması nereden icap ediyor biliyor musunuz? Rusya ve Amerika'nın destekleriyle beraber oluyor. Çünkü Müslüman toplum alemleri birbirine düşmüştürler. Onlar da ondan istifade yapıyor. İsrail Golan Tepelerini işgal etti. Kimse karar oldu halde kimse çık demiyor. Orada da bakıyor Ermenistan ki Rusya destekleyeyim ben onu. Ne aldı uçar Müslümanlar, ama Müslümanlar tefrikalara bölündüğü müddetçe bu akıbete uğrayacaklar.
Şimdi bunların biliyoruz dış güçlerin oyunu olduğunu herkes de biliyor. Yani bunu Türkiye değil, Türkiye'nin üzerinde oynanan oyun. Akdeniz'i engellemek için oraya koyulan bir pusu. Yani yem attılar orada bize. Onlarla uğraşın diye.
Nasıl düşüneceğim yani? Şimdi zaten e, zamanında orayı Ermenistan'ın köyleri değil ki onlar bizim Azerbaycan'ın toprağıydı onlar zaten. E onlar hiç durmuyorlar. Devamlı şey yapıyorlar. İşgal yapıyorlar. Sürekli şey yapıyorlar. Yani Karabağ katliamı var da bunun şimdi insanları hani gördük o zaman gazetelerde okuduk. Yani bizim de vicdanımız var yani. Biz de İnsanız nihayet. Hani Ermeni yerinde dursun biz onları ellemeyiz. Niye elleyelim ki? Ama geçmişten belli tarihte de. Abi burası Bayburt. Burada diye caminin orada camiye insanları doldurup yaktıkları belli. Anladım, bizim dedelerimiz, nenelerimiz anlatıyorlardı. Burada bütün insanları toplayıp çarşıdan, mahallelerden camiye doldurmuş yakmışlar. Katliamı onlar yapıyor her zaman. Bizde öyle bir şey yok. Burada toplu mezarlar, Erzurum'da toplu mezarlar bulundu. Yani bunları büyüklerimiz söylüyorlar yani. Ermeniler her zaman bizi katletti. Ben aşında altmış yaşındayım. Askere alsalar giderim Ermeni'ye karşı savaşırım ya. Bunlar bizim kardeşlerimiz, kan kardeşlerimiz onlar. Ben de şimdi asker olarak alsınlar altmış yaşındayım giderim kardeşim. Oraya şehit olmak için giderim yani.